Evet, moralsiz Beşiktaş Dortmund karşısında dediğimiz gibi bir prestij karşılaşması olacak ama her şeye rağmen muhtemelen oyuncular açısından çok büyük bir, çok ciddi bir vitrin olduğunu da düşünecek olursak Mehmet Emin, neler beklersin? Şöyle bir Avrupa performansını da istersen biraz özetleyelim Beşiktaş'ın.
İngiliz takımları olsaydı mesela rakip Borussia Dortmund değil işte Borussia United falan olsaydı o zaman daha umutlu konuşurdum. Çünkü genelde İngilizler yapar onu. Gruptan çıkmayı garantiledikten sonra yedekleriyle çıkarlar maça. Almanların öyle bir durumu yok. Almanlar vicdanlarını evde bırakmış. Her
Daha mekanik düşünen, daha disiplinli.
maçı kazanmak isteyen, 3 atınca 5'i arayan falan böyle <laughs> tatsız rakipse tatsız bir durumları var. Ve işin acı tarafı şu Beşiktaş'a denk gelmeleri beni korkutuyor. 8 yemişti Beşiktaş biliyorsunuz Liverpool'dan. Yani Dortmund zorlarsa bunu başarabilir. Yani ben Beşiktaş'ın gruptan çıkmasını hayal eden bir adamdan bu noktaya geldim. Çünkü Beşiktaş koşar adım, sen dedin ya ileriye doğru gider mi falan, öyle bir ifade kullandın İlk jenerik girmeden önce.
Ha, ben buradan toparlar mı? Avrupa için demedim, normal gidişat açısından dedim.
Bak buna dair en ufak bir emare yok takımda. En ufak bir emare yok. Can Bozdoğan'ı kenara koyuyorum. Belki bir iki oyuncunun da notunu biraz ortalama tutarım. Ama takım olarak Beşiktaş adeta sabote ediyor kendini. Harakiri yapıyor. Hani daha kötü nasıl oynarız? Ne yaparız da kazanmayız, kazanamayız. Takım hücum aklını kaybetmiş durumda. Ve
Geçen sezonun en iyi hücum eden takım.
Dengesini kaybetti.
bu durumun Borussia Dortmund'un umurunda olduğunu da düşünmüyorum. Öyle de bir sıkıntı var. Ya maçları izliyorum. Şimdi Beşiktaş atak yapacak soldan. Oyuncu geliyor. Şurada bir yerde Larin var. İleride. Larin'le benim aramda 2-3 oyuncu var. Ben böyle atıyorum topu Larin'e doğru. Gitmiyor top tabii. Normal olarak. Rakibe takılıyor, dönüyor. Bir şekilde alıyorum topu geriye. Rakip kaybediyor, ben kazanıyorum. Tekrar aynısını yapıyorum. Ya oradan bir Allah'ın kulu da demiyor mu bana? <laughs> Arkadaşım aklından zorun var, ne yapıyorsun demiyor mu? Ya takım yön değiştirmiyor, yön değiştiremiyor. Hızını kaybetmiş, ritmini kaybetmiş. Benim izlerken sinirim bozuluyor ya. Hani bir futbol sever olarak Kerem Aktürkoğlu'nu seyrediyorum, keyif alıyorum.
Ferdi'yi seyrediyorum, keyif alıyorum. Trabzonspor'da top neredeyse Denswil'e geldiğinde bile keyif alıyorum. Ama ya Beşiktaş'ta isim isim bakıyorum adamlara. Arkadaş, bu adamları klonladınız mı? Figüran mı bu oynayanlar? Dublörleri mi oynuyor? Kim bu adamlar? Ne yapıyorlar? Yani geçen sezon inanılmaz çalımlar atan adamın bu sezon topu ayağında tutamıyor. Kademeye girmesini beklediğin adam ortada yok. Pozisyon veriyorsun, reaksiyon vermiyorsun. Hücum edeceksin, eşlik eden adam yok. Yani Beşiktaş bırak toparlanmayı adeta salmış, ne olacaksa olsun umurunda değil. Yani sanki düdük çalacak da o düdük maçı değil sezonu bitirecekmiş gibi havaya, hani olmadı yenisine bakalım gibi bir durum var ortada. İnsanlar Sergen Hoca'yı konuşuyor, Sergen Hoca'yı eleştiriyor. Evet, takımları konuşurken tabii ki eleştiriyoruz hocaları. Fatih Hoca'yı da eleştiriyoruz. Pereira'yı da eleştiriyoruz. Ama bu durum, Sergen Hoca'yı yine eleştiriyoruz ama bu durum Sergen Hoca'nın ötesinde bir durum. Yani nihayetinde sen futbolcusun kardeşim.
Kimi eleştirmiyoruz? Abdullah Avcı'yı eleştirmiyoruz işte.
Ya neyini eleştireceksin?
De işte <laughs> yani demek ki kötü giden bir şeyler var.
Ha, neyini eleştireceksin ki? Hayır Serhan, şimdi bak, Abdullah Avcı bir takım devraldı.
Tabii ki.
6. hafta, bak 6.
Kendi takımını yaptı bu sene.
hafta Newton'dan bir takım aldı. Ve o sene hesabı sorulmuyordu ona. O sezon da iyi işler yaptı. Ama daha doğrusu şu oldu, sezon biter bitmez hoca raporu sundu, yönetim gereğini yaptı.
Ama işte Sergen Hoca'ya da bunu yaptılar.
Tamam sen bir önceki sezon, evet.
Bak işte onu sana söylüyorum. Lafını kestim, kusura bakma. Şimdi Sergen Hoca'ya da bunu yaptılar. Sergen Hoca sezon başındayken biliyorsun çekişmeli bir şekilde uzun süreçte bir mukavele imzaladı.
Tamam.
İstediklerini almak noktasına da geldi.
Tamam.
Beşiktaş dedi ki tamam Sergen Hocam ne istiyorsun? Şunları şunları istiyorum dedi. Pjanic'i istiyorum dedi. Teixeira'yı istiyorum dedi. Batshuayi'yi istiyorum dedi. Değil mi?
Tamam.
Sonra dedi ki Ghezzal'la tekrar anlaşma imzalasın. Rosier'le tekrar anlaşma imzalasın.
Tamam.
Ama baktığımız zaman ya Şampiyonlar Ligi için kurulan bir Beşiktaş var. Şampiyonlar Ligi için gelen Batshuayi'ler, Teixeira'lar, ondan sonra Pjanic'ler var. Ama bu sene ne olduysa anlamadım yani. Hani ya bir de şöyle bir şey var.
Takım hiçbir yerde yok.
Bu alınan futbolcular ya sakat oluyorlar ya hasta oluyorlar. Hasta olmasalar sakat oluyorlar, sakat olmasalar hasta oluyorlar.
Tamam.
Ya böyle bir şey yok ki ya.
Bir kez daha hatırlatalım. Bir önceki saat diliminde belki izlemeyen izleyicilerimiz vardır. Pjanic Dortmund maçının kadrosundan üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdiği gerekçesiyle çıkartıldı.
Tamam, bakın bunların hepsini kabul ediyorum.
Ya işte ben bunu anlamıyorum işte. Ben bunu anlamıyorum ya. Ya burası Beşiktaş kardeşim.
Bak
Burası geçen sene 2 tane kupa alan takım.
Serhan, bak bu tamam.
Hocası muhteşem işler yapan, geçen sene Beşiktaş'ın en büyük transferi Sergen Yalçın dedirttiren bir takım.
Tamam.
Ama şu an geldiğimizde Şampiyonlar Ligi için kurulan bir takım var.
Tamam.
Şampiyonlar Ligi için kurulan takımdaki alınan futbolcuların hiçbir varlık gösterememesi, ya sakat olmaları ya hasta olmaları.
Ya Şampiyonlar Ligi'ni geçtim.
Bunları konuşuyoruz biz bunu.
Ligde de yok takım. Ligde de yok. Şimdi hepsini kabul ediyorum. Sergen Hoca'yı eleştirelim ama şunu anlamıyorum. Yani Sergen Hoca yanlış taktik verdi diyelim mesela. Rakibi doğru analiz edememiş. Kabul. Arkadaş, şimdi Vida, Wellington, Rozier. Solda Umut Meraş olursa onu da sayarım. Ortada Josef, Pjanic, Alex, Ghezzal, Larin, Batshuayi.
Hı hı. Atiba.
Ya arkadaş bu adamların hepsi çok ciddi kariyeri olan futbolcular. Tecrübeleri olan futbolcular. Milli olmuşlar, çok uzun yıllar belli bir seviyede futbol oynamışlar. Yani hoca yenilin, çıkıp maçı kaybedin. Bu maçı biz kaybedeceğiz. Bakalım ne oluyor diye saçma sapan bir talimat verse bile adamların futbol kodları
Reaksiyon verebilir.
buna direnir. Ya direnmiyor takım ya. Bak Can Bozdoğan'ı kenara çıkardım. Fiziksel olarak futbolcular ayakta duramıyor.
Umut'u da çıkar biraz.
Ya Can Bozdoğan'ı direkt çıkardım.
Aha.
Birkaç futbolcuya dedim ya vasat not veririm diye.
Bu da ilk Dortmund maçıyla başlayan bir süreçti bu arada.
Hayır. Bir takım bu kadar geriye gitmez ya. Gidemez yani. İstesen de olmaz. Yani boş kaleye topu atmayacağım. Ya 3 tane atarsın da birisi avuta gider. Atmamaya uğraşsan bile. 7 küsür kale ya. Bakıyorsun şimdi insanlar Ghezzal'ı eleştiriyor. Ghezzal neredeyse yine aynı şeyleri yapıyor ama topu vuracak adam yok orada.
Batshuayi ciddi şekilde eleştiriliyor.
Takım kopuk kopuk oynuyor. Bir iletişim problemi var. Yani saha içinde futbolcuların birbirleriyle iletişiminde bir problem var. Herhalde dil değişti. Ne bileyim İngilizce sınavına hazırlandın, Almanca imtihanına girdin gibi, tamam mı?
Ama bu Dortmund ilk Dortmund maçına kadar bile böyle değildi. Yani sezon başından beri böyle olsa belki rehavet denebilirdi, başka bir şeyle açıklanabilirdi ama Dortmund maçı öncesi
Bak
Şimdi bir
yine şampiyonluğun
hiçbirisini kabul
de
en büyük adayıydı.
etmiyorum.
geçen seneki reaksiyonu bekledi herkes.
Hiçbirisini kabul etmiyorum.
Şimdi geçen sene neyi bekledik? İşte neydi? Aboubakar'la beraber gol yarışında ortak olan Larin'den bahsediyorduk.
Evet.
Yani bu sene öyle bir yarış da yok, gol atan da yok. Yani top ne uç noktaya geliyor, ne bu sene Beşiktaş için şampiyonluk için, Şampiyonlar Ligi için kurulan takımda golcü aldığın futbolcu hiçbir gösteremiyor yani kendini gösteremiyor. Ya sıkıntı burada aslında baktığımız zaman. İşte ondan sonra neyi konuştuk? Hep Aboubakar'ı eleştirdik. Tamam, Aboubakar son dakika Ergin'in Aslan'la konuştuğumuzda dedi ki Beşiktaş'a ihanet etmiştir dedi Aboubakar. İşte sözleşmesi uzamaması için oynamadı. Ondan sonra gitti transfer oldu. Tamam ama geçen seneki katkısı azımsanamaz.
İnkar edilemez tabii.
Yani kesinlikle. Ama bu sene alınan futbolcunun hiçbir katkısı görmedi. İşte dediğimizde sıkıntı burada. Ya bu adamlar sakat ya da hastayım diyorlar. Olmaz ki. Burası Beşiktaş. Beşiktaş kulübünün bir ağırlığı var.